Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu, Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. E, Patra'dayız. Patra ile ilgili e, sürekli e, videolar çekiyorum. Patra'daki durumu tekrar size anlatayım. Patra emlak fiyatı ve e, kira geliri anlamında e, Atina'dan daha iyi. E, çünkü e, oturum izniyle alakalı çok fazla bir talep almadı şimdiye kadar. Bu şu demek, oturum izni bitince, artınca fiyatlar düzeltme yapmayacak ve kendi düzeyinde, e, fiyatlar kendi düzeyinde kendisini koruyacak. Biz ne yapıyoruz? Ee, neye bakıyoruz yani? Mülk seçtiğimiz zaman ne istiyoruz? Çabuk alalım. Fiyatını kaybetmesin, değerini kaybetmesin. Kiraya verelim. Satmak zorunda kaldığımız zaman da kolay satabilelim ki bunun içinde e, bu, bu tek mülkte olmasın. Bir iki tane mülkte olursa daha iyi olur. Hem kiracı riskini böleriz hem de yarın öbür gün satmaya kalktığımız zaman daha kolay satarız. Bütün olay bunun çevresinde gelişiyor. Burası Patra. Gelin, elli beş metrekare bir daire burası. E, renove edilmiş, yeni renove edilmiş. E, şu anda Airbnb yapılıyor. E, ama e, normalde de e, kiraya verilebilir. E, çünkü niye? E, son oturum izni kanunu değişikliklerinde Airbnb yapmak yasak. Dolayısıyla konvansiyonel anlamda kiraya verirseniz daha iyi olur. Mobilya da satılıyor. E, gelin içeri girelim. Her şey tamam. Burası banyosu. Güzel yapılmış. E, biraz arabik yani. Bu sarı siyah e, formasyonu e, çok sık rastladığımız bir şey değil. Bronz daha doğrusu. Güzel ama e, insanı rahatsız etmiyor. Yani çok ağır değil. Burası yatak odası. Burada böyle bir değişik şeyler yapılmış. Şurada da e, gardırop var. Orasını ufak bir tuvalet yapabilirlerdi. E, ama yapmadılar. Çünkü dolap için yer kalmıyor gibi gözüküyor. Burası şöminesi. Balkona çıkalım. Şimdi olay şu, burası kaça kiralanacak? Yani bütün olay orada e, bitiyor. E, bu şekilde altı yüz yedi yüzü bulur. E, fiyatı yüz kırk bin euro. E, metrekaresi altmış dediler ama bana elli beşmiş gibi geldi. Onu bir e, görmek istiyorum. Balkon güzel. E, önü açık. Herhangi bir problemi yok. Şuradan e, da e, görebileceğiniz üzere. Balkon büyük. Burada e, kahvaltı da edersin. E, şuraya bir barbekü koyup e, pişirirsin de. Sessiz bir yer, güzel bir yer. Kolay da kiralanan bir yer. E daha ne olsun yani, budur. Bugün e, bayağı bir video çekeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.